Geliyorum, dur şuradan bak.
otuz bir Mart'ta gerçekleştirilecek olan mahalli idareler seçimleri kapsamında seçim çalışmalarını sürdüren Cumhur İttifakı AK Parti, on iki Şubat Belediye Başkan Adayı Hanifi Toptaş ilçe genelinde ziyaretlerini sürdürüyor.
Ve aynı zamanda son dönemde Meclis birinci Başkan Vekilliği görevini yürüttüm.
İlçede her yüreğe dokunmak için çalmadık kapı, sıkılmadık el bırakmamak için gece gündüz ziyaretlerini sürdüren Başkan Adayı Toptaş, Çakırlar, Kumaşır, Selimiye ve Altınova mahallelerini de ziyaret ederek burada vatandaşlarla bir araya geldi.
Elhamdülillah genel olarak gördüğümüz tabloyu biraz ifade etmem gerekirse de
Vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşan Başkan Adayı Toptaş, onların sorun ve taleplerini yerinde dinleyerek anında çözüme kavuşturulabilecek konuları çözüme kavuşturarak, süreç isteyen sorunları ise not ederek sorunların takipçisi olmaya devam ediyor.
Ya Allah kolaylık versin.
Amaçlarının her gönle dokunmak olduğunu vurgulayan Başkan Adayı Toptaş, bugün de ilçemizin kırsal mahallelerini ziyaret ederek vatandaşlarımızla bir araya gelerek onlarla hasbihal ettik. Çok şükür vatandaşlarımızın bizlere, yani partimize büyük bir teveccühü var. Bizler de bu sevgiye karşılık onların yanlarında olmaya devam edeceğiz dedi.